Herkese merhaba. Fundanın Lezzetli Tarifleri mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözünüze, daha da önemlisi damağınıza hitap edecek yeşil ve kırmızının uyumu olan ıspanaklı yaş pasta yapıyorum. İlk olarak krema ile başlıyorum. Tencereye üç buçuk su bardağı süt ekleyelim. İçerisine altı yemek kaşığı şeker, dört tepeleme yemek kaşığı un, üç tepeleme yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Nişasta buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. iki tane yumurta sarısı ekliyorum. Bütün malzemeleri karıştıralım. Tamamen pürüzsüz bir hale geldiğinde kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kremam artık pişti. İçerisine seksen gram beyaz damla çikolata, bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilya ekleyip eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra kremayı cam bir kaba alıp üzerine hava almayacak şekilde streçleyip bir gece dolapta bekleteceğim. Pastacı kremasını bir gece bekletirseniz sonuç mükemmel olur. Eğer vaktiniz yoksa kremayı sabah yapıp akşam pastanızda kullanabilirsiniz. En az beş altı saat dinlendirmeniz gerekli. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece beklettiğim pastacı kremasını mikserin içerisine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok koyu kıvam. Korkmayın, kıvamını biraz açacağım. Bir yemek kaşığı sıvı krema ve bir poşet krem şanti ekleyip yüksek devirde çırpıyoruz. Kıvamı pastanın arasından akmayacak şekilde çok lezzetli pastacı kreması oluyor. Tüm pastalarınızda kullanabilirsiniz, tavsiye ederim. Şimdi keke geçiyorum. Ben ıspanakları doğrayıp dondurucuda bırakıyorum. Dondurucudan çıkardığım ıspanakları ve sütü rondoya alıp parçalayalım. Eğer ıspanakları yeni aldıysanız ıspanakları yıkayalım. Yıkadığımız ıspanakları tencereye alalım. Üzerine sıcak su ekleyerek ıspanaklar diriliğini kaybedinceye kadar bir iki dakika haşlayalım. Haşlanan ıspanakları hızlıca soğumaları için soğuk sudan geçirerek süzdürelim ve rondodan geçirelim.
Uygun bir karıştırma kabına yumurtaları ve toz şekeri alarak mikserle köpük köpük olana kadar çırpalım. Üzerine sıvı yağ ve püre haline getirdiğimiz ıspanakları ekleyelim. Un, kabartma tozu ve vanilyayı ilave ederek malzemeler güzelce karışana kadar çırpalım. Hazır olan harcımızı tabanına pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine boşaltıp spatula yardımı ile üzerini düzenleyelim. Bir iki defa tepsiyi tezgaha vuralım ve kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen santigrat derece fırında kırk dakika pişmeye bırakalım. Pişen keki fırından alalım ve ılıması için bekletelim. Kelepçeli kalıp ile bu şekilde iki adet kesiyorum. Kelepçeli kalıp içerisine bir katı yerleştirip bir su bardağı süt içerisine bir tatlı kaşığı şeker ekleyip karıştırmıştım. Yerleştirdiğim keke çatal yardımıyla delikler açıyorum. Keki şekerli süt ile kaşık yardımı ile ıslatıyorum. Çilekleri ikiye ayırdım. Çileklerin iç kısmı kelepçeli kalıba gelecek şekilde, dış kısmı pastanın iç kısmına gelecek şekilde yan yana diziyorum. Hazırladığım pastacı kremasından koyup aralarına ufak ufak doğradığım çileklerden ve damla çikolatası ekliyorum. Çileklerin üzeri kapanacak şekilde pastacı kreması koyup kaplıyorum. Su bırakacak meyvelerde bu şekilde yaparsanız pastanız daha lezzetli olacaktır. Ve pastanın kenarlarından çileğin suyu sızma yapmayacaktır. Üzerine ikinci katı ekleyip şekerli süt ile ıslatıyorum. Kalan pastacı kremasından ekliyorum. Aynı şekilde çilek ve damla çikolatası ekleyip üzerini düzeltiyorum. Pastanın üzerine rondoda ufaladığım kek parçası ile kaplıyorum. üç dört saat dolapta dinlendiriyorum. Kalıptan çıkartıp kenarlarındaki jelatini çıkartıyorum. Üzerine çilekleri jel ya da elinizde jel yoksa çilek reçeline batırıp pastanın orta kısmına çilekler yan yana gelecek şekilde dekor yapıyorum.
Çilekleri jel ya da reçele batırmamın sebebi parlak olması, kararmaması için bu şekilde uyguluyorum. Dilerseniz farklı meyvelerle de deneyebilirsiniz. Pastanın orta kısmına çikolata cips ekliyorum. Ortada kalan boş kısma ise bitter çikolata rendeliyorum. Bir miktar bitter çikolata pastanın orta kısmına ekliyorum. Dekoru sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Meyveyi farklı kullanabilirsiniz. Çikolata yerine, e, bitter çikolata yerine sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Görüntüsü de tadı gibi muhteşem oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.